Merhabalar herkese. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bu vlogda yine Cuma'yı da barındıran bir uzun hafta sonu vlogu çekeceğiz. Bugün 14 Şubat. Öncelikle sevgililer gününüz kutlu olsun. Değişik planları olan var mı? Sevgilisiyle girecekler, eşiyle, partneriyle veya kız kıza, en eğlenceli kız kızalar oluyor bu arada. Öyle değişik şeyler yapacaklar varsa yorumlara yazsınlar, haber versinler. Biz bu sevgililer gününde dedik ki bu sefer hani her zamanki gibi işte hediye alalım, yemeğe çıkalım yapmayalım, farklı bir şey yapalım dedik. Ondan sonra bayağıdır da bir masaja gitme isteğimiz vardı ama hani yapmıyorduk yani asla. Dedik ki bugün bu sevgililer gününde işte etkinlik yapalım hediye almak yerine. Bugün masaja gideceğiz. Ondan sonra akşamda otelde kalacağız. Böyle değişik bir sevgililer günü yapalım dedik. Ondan sonra şimdi Onur işte. Ben de saatte yaklaşık 3.30 falan. İşte sabahtan bir iki işim vardı. Onları hallettim. Şimdi ikimiz için böyle ufak bir bavul hazırlayacağım akşam kalmak için. Ondan sonra da yola çıkıp masaj olacağız. Güzel bir sevgililer günü planı bence. Bakalım nasıl geçecek? Sizle birlikte bakarız. Okey. Hadi başlayalım. Konuğum var. Evet arkadaşlar, kedili hayat. Fıştık. Ama girme oraya. Hadi çık. Evet, yerleşiyor şu an. Evet. Artık gitmiyoruz. Bavulumuza el konuldu. Güzellik. Hadi kalk. Kalk hadi. Tamam, kedileri yeterince mıncırırsanız zaten onlar kendiliğinden gidiyorlar. Beni daha elleme diye. Bikinilerden devam ediyoruz. Okey. Vegas'ın kargosu geldi. Biz böyle bir şey alıyoruz. İçinde yaklaşık 20-30 tane top var. Bir de tabancası var. Onunla işte atıyoruz, arkalarından koşturuyor, ediyor falan filan. Göstereyim hatta. Şöyle bir tabanca var. Şunu şurayı çekiyorsunuz. Toplardan birini yerleştiriyorsunuz. Sonra diye atıyorsunuz. Tamam, şimdi de akşam yokuz diye biraz mutlu olsun çocuğumuz. Yaş mama koyalım. Dur be Vegas'ım, zaten sen yiyeceksin. Şunu dökeyim. Dur çocuğum, dur bebeğim. Ay Vegas, bütün kaşların Kaşların mama oldu. Al bakalım. Tamam, bu da bitti. Gidiyoruz. Daha doğrusu ben gidiyorum. Onur işten geliyor. <laughs> Orada buluşacağız. Hadi görüşürüz. Merhaba tekrardan herkese. Ben şimdi odaya giriş yaptım. Onur da bir yarım saate kadar geliyor. O sırada sizi odaya göstereyim. Şöyle bir oda. Burada dolabımız var. Hemen karşıda banyomuz var. Bu da gayet birazcık <laughs> aynası fazla yüksek kısa insanlar için ama gayet güzel. Ve odanın geri kalanı. Mini barımız, televizyonumuz, yatak, çürüme alanı bugünün. Bu şekilde. Hazır mıyız?
Hazırız.
Nereye gidiyoruz?
Masaja gidiyoruz.
Yeah! Let's go. Odamız, yani masaj odamız bu şekilde. Merhaba tekrardan herkese. Otelden çıktık, eve geldik. Bir şeyler atıştırdık. Şimdi Onur'un birkaç işi var, o onlarla ilgileniyor. Bu arada bu kamera işlerinde yeni olduğum için <laughs> beni mazur görün. Dün masajdan sonra çektiğim her şeyi ağır çekim yapmışım ve ağır çekimde de kamera ses almıyor. Ondan sonra onların hepsi çöp <laughs> oldu. Neyse ki telefondan da bir şeyler çekmiştim. Hani onlarla bir şeyler yapacağız artık ama biraz üzüldüm. Şimdi Onur birkaç işiyle ilgileniyor. Ben de bavulları falan filan boşaltacağım. Yani bir tane bavulu boşaltacağım. İşte hatta belki çamaşır bile atarım. Ondan sonra da yemek bilmem ne. Bir tane yeni Lego aldım. Kedili. Belki görmüşsünüzdür. Görmediyseniz de birazdan gösteririm. Vegas'a arkadaş <laughs> olsun diye. Ben bu hafta sonu ona başlamak istiyorduk. Bakarım belki ona başlarız. Belki yarın başlarız. Bu şekilde. Şimdi haydi bavulları boşaltalım. Bu çamaşır işi sizin evlerinizde de asla bitmek bilmiyor mu? Bizde yani 3 gün, 2 günde bir de yıkasam bitmiyor. Bitmiyor. Çok güzel kokuyor.
Merhabalar herkese, iyi pazarlar. Dün genel olarak yarım yamalak bir şeyler çektim. Sizle en son konuştuktan sonra bir anda böyle Marvel serüvenine başlamak <laughs> istedik. Ve Iron Man 1, 2 ve Thor'un yarısına kadar bir anda izledik. Şu an pazardayız. Saat de hatta 5 gibi. Birazdan yemek hazırlamaya başlayacağım. Bu sabah da işte ev işleri, kahvaltı falan filan derken bir şekilde geçirdik. Birazdan yemek yiyeceğiz. Ondan sonra belki tekrardan Lego'ya başlarız. Daha önce bir iki tane Lego yaptık. Bu arada yani Lego ile ilgili de ben mesela puzzle'dan daha çok seviyorum. Puzzle çok daha sabır gerektiren bir şey. Yani onları teker teker bulmak. Legolar daha parça parça çıkıyor. Hani birinci poşet, ikinci poşet böyle rahat rahat yapabiliyorsunuz ve ne yapacağınızı gösteriyor size. Çok güzel. Ben Lego yapmayı biz çok seviyoruz. Hatta işte bir tanesi burada. <laughs> Böyle bir çiçeğimiz var. Bir de birazdan gösteririm. Büyük bir tane Formula 1 arabamız var McLaren'ın. İkimiz de bayağı Formula 1 hastasıyız bu arada. Bir de işte ufak ufak arabalar alıp yapmıştık. Onlar çok küçükler yani kenarda köşede duruyorlar. Onlar etrafta değiller ama tek problem çok pahalı. Yani öyle her beğendiğini alamıyorsun maalesef. Hani o konuda da puzzle öne geçiyor ama yani Onur'da da bende de puzzle yapacak sabır yok. O yüzden böyle arada bir çok beğendiğimiz Legolarla hayatımıza devam ediyoruz. Dediğim gibi birincisi buydu. İkincisini de şimdi göstereyim hatta size. Üçüncü de kediliği de birazdan başlayacağımızı da göstereyim. İkinci büyük Legomuz bu şekilde. Ama ev ufak olduğu için hani öyle çok fazla <laughs> koyacak yerimiz de olmuyor. Selam. O yüzden işte çok fazla alamıyoruz, yapamıyoruz ama yapması da çok keyifli oluyor. Bu da bugün yapmak istediğimiz. <laughs> Çok tatlı yapmışlar. Gözleri bu renkte yapabiliyorsunuz, mavi de yapabiliyorsunuz. Bir de anladığım kadarıyla kafası oynuyor ve ağzı açılıp kapalıyor. Tatlı bir şey yapmışlar. Bakalım bir de buna başlayacağız. Bugünün menüsü evde ne varsa. <laughs> Bebek patates vardı. Şimdi onlar kaynıyor. Sonra fırına vereceğim. Mantar vardı. Bir de kırmızı biber falan var. Onlarla da ufak bir mantar sote. Bir de erkekler proteinsiz yapamadığı için Onur'a da buzluktan köfte <laughs> çıkardım. Ona bir de ekstra köfte yapacağım. Böyle bir akşam yemeği olacak. Bugün de Vegas'la bayağı uğraşacağız. Tırnaklarını keseceğiz, tarayacağız. Ondan sonra da iç dış parazitini yapacağız. Ve arkadaş bugün bir deli uyanmak istedi. Hakkımızda hayırlısı yani gerçekten.
Not that kind of smart, you know.
Çok güzel gözüküyor.
Yes. Yes. Aferin çocuğuma, ne kadar güzel durdu.
Oh, hakikaten ha.
Aferin sana. Hem tırnak kesiminde hem de iç dışta iyi bir çocuk olduğun için hüptürük. Hüptürük ödülü.
Evet. Kedi diline benzedi.
Evet canım. Bize refleksolojiyle ilgili bilgi verir misin bu arada?
Arkadaşlar masaj başladı. İlk başta bir bacağımı ovuşturdular falan. Belden, yani belden aşağı. Sonra ayağıma ufak ufak masaj yapmaya falan başladılar. Sonra arkadaşlar bir yerde o basınç uyguluyorlar diyorum ya, onu hissetmeye başladım. Şöyle tutarak ellerini böyle böyle lif lif açtılar arkadaşlar ayağımı ve inanılmaz acıdı. Yani ilk başta gerçekten kendimi bağırmamak için zor tuttum. Böyle yatağa falan sıkıyorum, dişlerimi sıkıyorum falan. Kadın da hiç yavaşlamadı. Ben de dur demedim yani. Bacağıma geçti. Kalfıma geçti. Bacağımı kıvırdı. Kalfıma bazı noktalara basınç uyguladı arkadaşlar. Orada da deli gibi canım acımaya başladı. Sonra bacağıma birkaç hareket yaptı. Bir yerleri ovdu falan. Böyle bir yerlere dokundu. Orada çok hissim yoktu. Sonra tekrar. Yine uzattım bacaklarımı. Yine ayaklarıma bu canımı çok acıtan şeyi yapacak güya. Yani yine aynı basıncı uyguladığını çok ciddi hissedebiliyordum. Ama sıfır acı arkadaşlar. Sıfır his. Bu sırada böyle karnıma ağrılar giriyor giriyor çıkıyor. Başıma ağrılar giriyor çıkıyor.
Sonra diyorduk ki çok güzeldi.
Böyle kollarım uyuştu falan. Değişik bir şeyler yaşıyorum arkadaşlar bir yandan. Ayak ağrılarım falan ya benim Bali masajından sonra da geçmez yani. Sürekli ağrır. Düz taban olanlar bilir. Ama geçti arkadaşlar. Gerçekten çok iyiydi. Ya diğerleri masaj falan değil arkadaşlar. Diğerleri o böyle ovuşturma.
Bu kadar acıyor dedikten sonra ben o işe şey yapamıyorum.
Masaj bu. Acıyor ama kadın 5 dakika sonra aynı şeyi tekrar yapıyor. His yok. Çok iyiydi. Deneyin.
Tamam, peki şimdi siz bu anlatımdan sonra yaptırmak istiyor musunuz? Ben bu anlatımla hiç yanaşmadım. Acıyor dedikten sonra masaj bende...
Arkadaşlar acı biliyorsunuz.
Ay patileri oldu.
<laughs> Yok ya. Değil mi?
Evet, patisi işte.
<laughs>
İkinciye geçiyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. <laughs>